Evet, Proteinocean Heavy Duty deniyoruz. Ve antrenman yapamıyoruz. Bu kadar yani antrenman hiç oldu. on üzerinden ben artık hani eski kıyaslamalarımı boş verin. Bu artık yani bu saatten sonra yeni on üzerinden bir abi. Ya bu kadar da olmaz ya. Sadece betalenin bilmiyorum bana mı etki yapmıyor? Hani kimsenin de şeyine girmek de istemiyorum ama. Yani o abi siz nasıl video çekiyorsunuz? Ya nasıl onun hani reklamını yapanlar, onu içip o kütledeki o vücut yapısındaki adamlar, siz nasıl onu içip antrenman içiyorsunuz? Ben inanmıyorum. Onun üzerine herhalde onu içiyorsunuz, bir de normal aldığınız pireleri alıyorsunuz herhalde. Çünkü bununla imkansız gibi bir şey yani. Powerade iç daha iyi gibi bir şey.